Herkese merhabalar. Evet, bugün Didim Akbük'te sizlere denize sadece yedi yüz metre mesafeyle erişim sağlayabileceğiniz toplamda beş yüz otuz altı metrekare arsanın içerisinde yapılmış dört artı bir açık mutfaktan oluşan ebeveyn banyolu, giyinme odalı güzel bir villa gezeceğiz arkadaşlar. Arsa metrekaresi büyük olduğu için hem e, arsamızın içerisi hem havuzumuz hem de evin içerisi oldukça geniş bir kullanıma sahip olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şimdi satış rakamımız nedir? yirmi beş milyon T L. yirmi beş milyon T L satış rakamımız var. Güzel, ciddi bir pazarlığımız da bulunmaktadır. Akbük'teyiz. Akbük'ün e, tepelerinde değiliz arkadaşlar. Daha böyle merkezi bir konumda. E, eve erişim sağlarken yokuş çıkacağınız değil, e, düz bir ana cadde üzerinden gittikten sonra hemen e, yan taraftaki parselde kalan bir arsamızdır bu. beş yüz otuz altı metrekare olması büyük bir avantaj. Çünkü genelde e, merkezde, merkezi konumda, yani tepelerde değil de işte daha çok merkezi konumlarda bulunan arsanın metrekareleri, satışa çıkan villalarımızın arsalarının metrekareleri ortalama yani üç yüz, üç yüz elli, maksimum üç yüz seksen metrekare falan oluyor. Bunlar yani ortalamaları, tabii ki de illaki aralarda çıkanlar var ama ortalama bu metrekarede olan yerleri tanıttığımız için böyle beş yüz otuz altı metrekare arsanın içerisine yapıldığı zaman daha farklı, daha güzel bir görüntüye sahip olabiliyor. Beyaz Saray diye tabir ediyoruz arkadaşlar. Başlıklarımıza da, ilanlara da bu şekilde atacağız. Ön tarafımızda bir yolumuz var. Yolun karşı tarafı ise komple şu anda zeytinlik olarak geçiyor zaten. Herhangi bir e, arsanın e, arsa niteliğini taşımıyor. Yani şu anda bir inşaat yapılmıyor buraya. Tabii ki de ileride arsaya döner mi, e, arsa imarı, villa yapma imarı gelir mi, izin alınır mı bunu bilemeyiz. Yani tabii Türkiye'de her şey anlık olarak değişebiliyor. Ama şu anda baktığımız zaman karşı tarafımız zeytinlik vasfında, yani imar yok. E, sadece zeytinlik olarak kullanılabilen, önümüzün açık olduğu bir yerdeyiz. Evet arkadaşlar, girişimiz burası. Çok rahat bir şekilde e, tek bir tane aracın giriş yapabileceği, e, isterseniz kapalı otopark olarak kullanabileceğiniz bir e, alanınız mevcut. Yan tarafta zaten yapılmış gör, gör, e, görüyorsunuz. Drone çekimlerini de yaptık. Drone çekimlerinden de sizlere net bir şekilde hem denize mesafesini hem de kuş bakışıyla nasıl gözüktüğünü de tanıtmıştık arkadaşlar zaten. altmışa yüz yirmi seramiklerimiz var. Girişimiz burada. E, doğu cephesine bakan bir villadayız. Yani direkt gün doğumunu e, seyredebiliyoruz arkadaşlar. Direkt gün e, doğduğu takdirde buradan ışığı alıyoruz ve karşı tarafa da baktığımız zaman tamamen bir ormanlık alan bizleri karşılıyor burada. Şimdi e, çok fazla bir peyzaj alanı, yeşil alan bırakılmamış. Burada gördüğünüz gibi büyük bir zeytin ağacımız var. Etrafı sadece yeşillendirilmiş. İşte beyaz Renkli çakıl taşlarıyla güzel bir peyzaj alanları oluşturmuş. E, akşam görüntüleri var. Özelden isterseniz eğer atarız bunları. Videonun arasına koyacağımız şekilde kalitede yok ama o görüntüler bizde mevcut. Akşamda nasıl gözüktüğünü, aydınlatmasının nasıl olduğunu da özelden isterseniz onu da sizlere gösteririz. Burada bir musluğumuz var. Hemen yan tarafında bir barbekü bırakılmış. İki katlı dubleks standartlarında bir villa arkadaşlar burası. Havuzumuz çok güzel. Hem genişlik olarak hem en olarak gerçekten gayet e, kullanışlı. Yetişkinlerin çok rahat bir şekilde e, içerisinde yüzebileceği ortalama kırk metrekarelik gerçekten çok güzel bir e, havuz alanımız var. Böyle dönelim istersen Baran. Evet. Şimdi e, güneş kırıcılar yapılmış, spot aydınlatmalar eklenmiş, dış cephede apliklerimiz var. Şurası bizim salon kısmından dışarıya çıkış yapabileceğimiz, aynı zamanda veranda alanı olarak, teras alanı olarak ve bahçe mobilya takımı attığınız takdirde oturum sağlayabileceğiniz bir alan oluşturulmuş arkadaşlar burada. Ee, yeşil alan olarak buradaki yürüyüş yolumuzla bahçe duvarımızın arası bu şekilde yeşillendirilmiş. Yan taraf gördüğünüz gibi tel artı çimçit yapmış. Evimizde doğalgaz tesisatımız hazır. Isı pompası taktırmak isterseniz onun yeri burada arkadaşlar. Komple mineral sıva yapılmış. En sağlıklısı budur. En uzun ömürlü e, gidecek olan dış cephesi budur arkadaşlar. Çünkü bunlarda zaten ısı yalıtımı, ses yalıtımı, su yalıtımı bütün hepsi oluyor. Ama dış cepheyi bu şekilde ekstra mineral sıva yaptığınız takdirde ömrünü daha çok uzatıyorsunuz. Giriş yaptığımız yer orasıydı. Dümdüz geldiğimiz takdirde villanın e, içerisine giriş sağlıyoruz. Şurada küçük bir e, rüzgarlık yapılmış gördüğünüz gibi. Hem yağmurdan hem de şiddetli rüzgardan ilk baştaki girişi korumak için yapılan bir sistem. Burayı istersen en son gelelim. Burada sıkışmayalım. Hemen salon mutfağımızı tanımaya başlayalım. Arkadaşlar evlerin, yani evimizin iç kullanım alanları, metrekareleri gerçekten çok güzel. Yani arsa metrekaresi büyük olduğu takdirde evin iç kullanımı da çok güzel oluyor. Güzel de bir mimarla çalışıldığı takdirde gerçekten e, başarılı tasarımlar çıkıyor. Şimdi şurası bizim böyle dikdörtgen şeklinde tamamen salon kullanım alanımız. Burada televizyon için bir alan, televizyon ünitesi, arka fonu, duvar çıtaları, alt tarafta çekmecelikler. Bunlar müteahhit tarafından yapılmış, sizlere hazırlanmış. Bakın gördüğünüz gibi yine yerlerde altmışa yüz yirmi sade şık bir fayanslar var. İkinci bir televizyon yeri için yine orada bir alan bırakılmış. Ama evin içerisinde mesela mutfağımız burada zaten. Şurada bir ada mutfak yapılmış. Bu ada mutfağın üstünde zaten çok rahat bir şekilde yemek yiyebilirsiniz. Ama burayı aparatif olarak kullanıp Şuraya da bir e, altı kişilik veyahut da sekiz kişilik yemek masası takımı çok rahat bir şekilde atarsınız. Televizyon yerinizde, oturma grubunuzda zaten o tarafta olacak. İstersen şöyle arkadan bir çıkalım Baran. Orayı gösterelim, sonra dışarıdan girelim e, mutfak alanının içerisine. Çünkü az önce orayı gösterdik. Şurayı da yine güneş kırıcılar var. Yine burada da öğlen saatlerinden sonra güneş arka tarafa düşeceği için burada yine gölgede kalacaksınız. Yani günün birçok saatini, e, saatini havuzun başında e, gölgede geçirebilirsiniz. Bu gerçekten güzel bir detay. Mutfağımız da tamamıyla sade ve şık yapılmış. Renklerimiz karışık renkler değil. Beyaz, işte burada e, kırık krem renginde bir renk kullanılmış arkadaşlar. Yine e, son model dediğimiz e, kulplu değil de kulpsuz sistemli e, dolap kapakları yapılmış. Beyaz ve yani iki renkten oluşan güzel bir mutfağımız var. Ankastre seti yeri orada. Bulaşık makinesi, mikrodalga, fırın ve e, buzdolabı yeri burada tamamıyla oluşturulmuş. Şunu, bu ada mutfak, şuraya bir bar tabureleri attığınız takdirde zaten burada hem servis açısından hem de aparatif olarak bir şeyler atıştırmak için de kullanabilirsiniz ama ekstra bakın burada çekmecelerimiz var. Gördüğünüz gibi çekmece kapaklarımız mevcut. Bunun içerisinde de arkadaşlar istediğiniz gibi her şeyi yerleştirebiliyorsunuz. Şöyle yani ekstra bir mutfaktan haricinde yine orada bir dolap bırakılmış. Şimdi devam edelim. Alt katta bir odamız var. Buradan devam edelim. Arkadaşlar doğramalarımız şu şekilde ahşap detay olarak yapılmış. Bunları ahşap olarak yapmışlar doğramaları ve panjurlarımız da, bakın panjurlarımız da yine aynı renk görüyorsunuz. Bir bütün oluşturmuşlar. Güzel bir görüntü sağlıyor dışarıdan. Evde komple beyaz olduğu için ahşap kendini patlatmış evde. Şimdi alt kattaki odamız burası. Gördüğünüz gibi silikonlu L E D aydınlatmalarımız, spot aydınlatmalarımız hepsi mevcuttur. Alt kattaki odamız da ortalama büyük ihtimalle bir on beş on yedi metrekare civarında var burası. Televizyon yeri, klima yerleri hepsi hazırlanmış zaten. Şuradan devam edeceğiz. Burası bizim ortak kullanım banyo lavabo alanımız. Farkındaysanız küçük merdiven altına gelen bir sistem değil. Ee, direkt dümdüz bir tavana sahip delikli tavan modeli yapılmış. Vitra markanın gömme rezervuarı var. İçeride arkadaşlar güzel bir duş başlığımız, niş alanımız, havalandırmamız, e, çamaşır makinesi yeri tamamen hazırlanmış gördüğünüz gibi. E, üst tarafta da isterseniz termosifonu ekleyebilirsiniz. E, çekmeceler var. Çekmeceleri kaldırabilirsiniz. İsterseniz de şöyle çekmecelik olarak yine kullanım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel de bir Hilton lavabo takımımız var. Şimdi girişte sıkışmayalım demiştik.
Hemen kapıyı kapattıktan sonra şurayı bir tanıyalım. Arkadaşlar giriş yaptığımız gibi sol tarafta merdivenlerle yukarı çıkıyoruz. Sağ tarafımızda da güzel şık bir vestiyer alanımız var. Ayakkabılık yerleri, portmanto yeri. Şurada bir otur, oturmamız için bir alan bırakılmış. Şu merdiven altı da e, gördüğünüz gibi hem led aydınlatma hem de yapay bitkilerle oluşturulmuş güzel bir alan yaratılmış. Cam korkuluklarımız var. Bembeyaz granit mermerlerimizin yanında gayet elit ve şık duruyor. Cam korkuluk her zaman zaten kendini gösteren bir malzemedir. İlk odadan başlamak istiyorum. Alt katta bir tane, üst katta üç tane yatak odamız var. Bir tanesi giyinme odalı arkadaşlar. Orayı da gezeceğiz hepsini tek tek. Alt kattaki odamızın metrekaresiyle hemen hemen aynı diyebilirim. Yani on yedi metrekare civarında yine burada bir odamız bulunuyor. Ee, yine spot aydınlatmalarımız var. Ortada bir avize bırakılmış. Klima yerlerimiz dediğim gibi hepsi hazır. Odalarda hep televizyon yerleri, bunlar da mevcut. Üst kattaki ortak kullanım banyo lavabo burası. Yine alt kattaki ile hemen hemen aynı e, yere oturtulduğu için hem metrekare olarak hem de görüntü olarak tamamıyla aynı. Şöyle sürgülü bir kapımız var. Tabii ki de ufak tefek eksikler var. Mesela burada kulp yok, kulp takılacak. Bunların hepsi eğer olur da gelir almak istersiniz, beğenirsiniz. Yani pazarlık aşamasındayken bunların zaten hepsi konuşulur arkadaşlar. Sizlere tamamıyla eksikleri giderilmiş, eksiksiz bir şekilde teslim edilmektedir. Ha, ola ki iki ay geçti, yine müteahhitle alakalı beş ay geçti, bir sıkıntı çıktı tesisatla alakalı. Onda da zaten yine bildirdiğiniz takdirde e, onun da tamiratı müteahhit tarafından karşılanıyor zaten. Ortalama yine arkadaşlar yirmi metrekarelik güzel bir yatak odamız var. E, odalarda hiç çocuk odası diyebileceğimiz bir küçüklük yok. Hepsi kocaman, büyük, metrekaresi oldukça fazla. E, çocuk odası bile yapsanız iki üç tane tekli yatak atabileceğiniz metrekarelere sahibiz bu evde. Son olarak da ana yatak odamız burası. İçeriye geçmeden önce hemen şurayı gösterelim. E, giyinme odası olarak dediğimiz yer burası arkadaşlar. Bir marangoz çağırdığınız takdirde buraya gömme olarak bu duvarı ve de bu duvarı komple gezeceğiniz ve ortada bir ayna bırakabileceğiniz. Aslında bu cam burada olmasaymış yani burası daha güzel olabilirmiş. Yani şimdi aydınlık geliyor ama e, hani şuraya boydan bir ayna atılsaydı daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Burası bir ebeveyn banyosu. E, şurada bir gizlenmiş banyomuz var. Duş alanımız var. Yani oradaki kısımdan hariç burayı da değerlendirmişler. Güzel olmuş bence.
üç tane fonksiyonlu olan duş başlığımız, niş alanımız, yine penceremiz hepsi mevcuttur. Kapı da bu şekilde normal kapı olarak açılıyor. Ee, beyaz, ahşap, e, aynalı, çekmeceli bu şekilde Hilton lavabo takımları var. Buradaki ebeveyn banyosu, giyinme alanı, buradaki oda kullanımı toplam hepsi büyük ihtimalle arkadaşlar bir yirmi beş metrekarenin üstünde metrekareye sahip diyebilirim. Oldukça kullanışlı çünkü. Giyinme alanını arka tarafa vereceğiniz için yani şuraya yatağınızı atarsanız eğer dümdüz ön cephede balkona da çıktıktan sonra direkt havuzu seyredebileceğiniz güzel bir balkonumuz var zaten arkadaşlar burada. Üst katta da mesela sadece bu balkonu e, yatak odasını kullanan kişi kullanabiliyor. Onlara özel bir balkon olduğu için küçük bir çay seti takımı, işte küçük bir salıncak atıldığı takdirde yine burada da keyifli bir vakit geçirebilirsiniz. Şimdi saat şu an tam on iki. Güneş tam tepede. Büyük ihtimalle saat iki gibi, üç gibi burası hem bu balkon hem de alt tarafta göstermiş olduğumuz salondan çıkacağımız yer tamamen gölge olacaktır arkadaşlar. Karşı tarafımızın şu anda zeytinlik vasfında olması gerçekten çok büyük bir avantaj. Ana yola çok yakınız. Yani e, hemen şuradan iki yüz metre yan tarafa gittiğimiz takdirde ana caddeye çıkıyoruz. Ana caddeden de dümdüz aşağıya indiğimiz takdirde arkadaşlar ortalama yedi yüz sekiz yüz metre mesafeyle denize, çarşıya, e, pazara, dolmuş güzergahlarına, sahile, bunların hepsine erişim sağlıyoruz. Çok yukarıda tepede değiliz. Arkamıza, yani ön tarafımıza bakıyoruz. Komple ormanlık, ağaçlık. Arka tarafımızda deniz. Yani gerçekten güzel bir yer. Akbük zaten doğasıyla, e, oksijeniyle, sakinliğiyle tercih edilen bir yerdir. O yüzden tercih ederseniz siz de bu kriterleri göz önünde bulunarak tercih etmenizi tavsiye ederim. Ve şöyle kısaca bir toparlayalım. beş yüz otuz altı metrekare arsamız vardı arkadaşlar. Güzel bir villa gezdik. kırk metrekarelik dev gibi bir havuzumuz. Toplamda dört odamız, bir salonumuz, ebeveyn banyoları, giyinme odaları hepsini koymuşlar. Evin iç kullanım metrekaresi de oldukça güzel zaten. yirmi beş milyon T L e, satış rakamı var. Bu rakam istenmektedir. Ama tabii ki de gelip bakmanız, baktıktan sonra beğendiğiniz takdirde yapacağınız pazarlık tabii ciddi bir pazarlık olacaktır illaki. E, alıcısına dediğim gibi candan, e, can gönülden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.